Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İki tane menekşe aldım arkadaşlar. Yapraklarının uçları bu şekilde beyaz, özel tür menekşesi. Çiçek yapısı büyük boy, katmerli, beyaz açıyor. Biraz da güle benziyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir menekşe seçtim. Şimdi sizlere ne göstermek istiyorum. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Menekşemizin her yanlarından yavrular çıkmış. Bakın şurada da bir yavrusu var. Şimdi biz bu yavruları bu menekşeden ayırmamız gerekiyor. Görüyor musunuz? Orta kısmı, göbek kısmı yaprakları cılız kalmış, uzamamış. Bir tane de böyle fide aldım. Özel tür menekşe, katmerli büyük boy açıyor. Değişik bir tür, renkli açıyor arkadaşlar. Beyaz, mor renkli, karışık bir rengi var. Bir tane de yaprak hediye verdiler bana. Bu şekilde makyaj pamuğuna bükmüşler sapını. Yaprağına bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar da büyük. Göbek kısmı çok küçük kalmış. Şimdi menekşemizin fidelerini göstermek istiyorum arkadaşlar. Yavrularını göstermek istiyorum. Bakın bu bir yavru. Bu şekilde büyük boy bir yavru. Burada da bu şekilde bir yavrusu oluşmuş. Burada da bir yavru var arkadaşlar. Bunun hepsini biz şimdi ayıracağız. Bakın şuralarından tomurcuklar çıkmış. Şimdi biz bu yavruları ayırmamız gerekiyor. Çünkü daha çok çiçek açması için, menekşemiz daha hızlı bir şekilde gelişim göstermesi için ayırmamız gerekiyor. Böyle bırakarsanız arkadaşlar menekşemiz çok az çiçek açabiliyor. Topraktan aldığı vitaminleri çiçeklerinin yerine yavrularını büyütmeye çalışıyor eğer böyle bırakarsak. Şimdi biz bu yavruları alacağız, yanlarından zarar vermeden almak istiyorum. Toprak da bu şekilde arkadaşlar, nemlendirdim. Köpüklü bir toprak. Ben fidelerimi böyle bir toprağa dikmiştim. Videolarımda izleyen bilir. Çok hızlı bir şekilde gelişim gösterdi bir ay içinde. Bakın şimdi bu şekilde çıkarmak istiyorum. Çıkararak yavrularını ayırabiliriz. Evet, böyle. Köklerine bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar sağlıklı bir kökleri var. Burada olan yavruyu ayırmak istiyorum. Bakın bu şekilde.
Şimdi biraz topraklarından dökelim üstlerinden. Böyle bir yardımcıyla da topraklarından dökelim. Bakın böyle oynatarak boğumdan ayırabiliriz. Bakın böyle bir fide oldu arkadaşlar. Bunu ben dikeceğim yine. Bakın şöyle bir tomurcuğu da var imiş. Dikip köklendirebiliriz arkadaşlar bu fideleri. Şimdi bunu koparmak istiyorum. Bunu ayırmak istiyorum. Biraz topraklarını bunu da dökelim. Ki bize kolay olsun ayırmamız için. Bakın böyle oynatarak ana menekşeye zarar vermeden ayırabiliriz. Evet. Biraz şurasına bakalım. Bakın biraz zor oluyor ama. Evet, bir yaprak kırıldı. Bu yaprağı yine ben değerlendireceğim, dikeceğim arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir fidemiz oldu. Çok güzel bir yavru. Yeniden köklendireceğiz. Bu küçük küçük olan yavruları da kopartacağız arkadaşlar. Bakın bir tomurcuk var. Tomurcuğa zarar vermeden kopartmamız gerekiyor. Bakın böyle. Topraktan aldığı vitaminleri kök çiçeklerine vermesi için yavruları yanından ayırmamız gerekiyor. Şöyle budama yapıyoruz menekşemizi. Şimdi bunu da aynı şekilde topraklarını dökelim. Çıkartalım bu yavruyu da. Bakın böyle. Eğer böyle bir menekşeniz varsa bu şekilde çıkartabilirsiniz. Yavrusunu ayırabilirsiniz ana menekşeden. Ayırarsanız arkadaşlar ana menekşeniz çok hızlı bir şekilde gelişim gösterecek. Bakın bu şekilde de fideleriniz olabilir. Çoğalım yapabilirsiniz. Bu küçük küçük yavruları da kırmamız, kopartmamız gerekiyor. Bir menekşe büyümesi için, daha çok çiçek açması için arkadaşlar kopartmamız gerekiyor. Bakın şöyle oynatarak zarar vermeden çok kolay bir şekilde koparabiliriz. Bakın bu şekilde iyice temizledim arkadaşlar. Bu büyük boy olan yapraklar kırılacaktı biliyordum. Bunu da kopartalım. Bu yaprağını da kopartalım. Bu da durmasın. Bakın bu şekilde menekşemiz oldu arkadaşlar. Şimdi ben geri yerine koyacağım saksının içine. Yanlarına toprak dolduracağım arkadaşlar. Boşalan yerlerini toprak dolduracağım.
Evet, bu şekilde her tarafını iyice dolduracağız. Budadığımız yerlerden yeni kökler de verecek arkadaşlar. O yüzden toprağı böyle dokunarak bastırmayacağız. Bu şekilde dokunarak koyacağız. Bakın şuralarına da koymak istiyorum. Bakın şöyle. Sadece toprağın üzerine dokunacağız. Menekşebakmı çok zor değil arkadaşlar. En çok dikkat edeceğimiz suyudu, bir de ışığıdı. Ben hep böyle fitilde tutuyorum menekşelerimi. Altına su koyuyorum. İhtiyacı olduğu kadar suyu emiyorlar arkadaşlar. Fitilde duran menekşeler çok sağlıklı büyüyor. Sağlıklı gelişim gösteriyor. Şimdi bu almış olduğum fidemi de değişmek istiyorum pet bardağını. Küçük pet bardaklarına ayırdığım yavruları dikeceğim arkadaşlar. Diktikten sonra sera yapacağım. Serada tutacağım. Köklenmesini bekleyeceğim. İlerleyen zamanlarda gelişimini de göstereceğim sizlere. Yine de paylaşacağım arkadaşlar. Bakın şöyle bardağımızın altına 1-2 kaşık toprak koyup yavruyu bu şekilde çıkarabiliriz. Bakın bu şekilde çıkarabiliriz arkadaşlar. Diğer menekşelerim de çok güzel gelişim gösterdi. Bardaklarını değiştim. Videomda var arkadaşlar kanalımda. Pet bardaklara diktim. Şimdi şu anda çok güzel gelişim gösterdi. Fitilde tutuyorum. Yavru menekşelerimi de izleyenler bilir arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde gelişim gösterdi. Bir ay içinde toprağı böyle köpüklü toprağa diktim. Toprağının içine arkadaşlar mangal kömürü kattım. Ezilmiş mangal kömürü bir çay kaşığı kattım. İyice karıştırırız. Daha sonra fidelerimizi dikeriz. Ana menekşe toprağını değiştirecekse ana menekşemizin toprağına da katabiliriz. Ben bu yaprakları değerlendireceğim. Yeni dikim yapacağım. Çoğaltım yapacağım. Şimdi fidelerimizi dikelim. Bakın şöyle toprak dolduruyoruz. Fidelere fitil etmiyorum. Bu şekilde üstten sulayacağız. Toprağı çok bastırmıyoruz arkadaşlar. Sadece bu şekilde toprağı iliştireceğiz. Bakın şöyle. Biraz yanlarına toprak dökeceğiz. Bakın böyle döküyorum. Diğer tarafına dökelim. Bakın bu şekilde arkadaşlar fidemizi diktik. Bakın görmüş olduğunuz gibi ne kadar güzel bir fide. Sera yapacağım ben bunlara. 15-20 güne köklenecekler arkadaşlar. Bakın şöyle fidemizi diktik. Ben diğer fidelerimi de diktim arkadaşlar. Bakın bu şekilde oldu. Ana menekşem de böyle oldu. Bakın yanlarından bütün yavruları aldım.
Şimdi kolay bir şekilde gelişim gösterecek. Bakın ana yaprakları ne kadar büyük olmuş ama göbek kısmı hepsi küçük küçük. Bütün gücünü yavrularını büyütmeye çalışıyordu arkadaşlar menekşemiz. Böyle cılızlaşmış, göbek kısmı durmuş. Biraz büyüdükten sonra bu yaprakların hepsini de kıracağım, budayacağım. Bakın şöyle arkadaşlar tomurcukta çiçek açtığı zaman da paylaşacağım sizlere. Daha büyük olacak inşallah. Hediye gelen menekşemi de yaprağımı da böyle diktim. İliştirdim toprağa. Bu fide aldığım fide. Bu da arkadaşlar yavruları sadece toprağın üzerine iliştirdim. Bu şekilde koydum. Bunlara ben sera yapacağım. Serada daha hızlı bir şekilde kök çıkarabiliyor. Kırılan yapraklarımı da böyle poşetin içine koydum arkadaşlar. Poşette köklendireceğim. Bakın şöyle. Toprağını sadece fıs fısla nemlendirdim. Yapraklarımı koydum. Evet arkadaşlar. Menekşelerimi diktim. Bilgiler vermeye çalıştım. Hepinize bol çiçekli günler diliyorum. Umarım videom sizler için yararlı video olmuştur. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğeni butonuna basarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma abone değilsinizse abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Yeni bilgilerle görüşmek üzere arkadaşlar.